Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizinle Eyüp Sultan Camii'deyiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar sizin daha iyi görebilmeniz için şöyle yapıyorum hemen. Ve giriş böyle arkadaşlar. Şadırvan var arkadaşlar yanımızda. Şu üst kısımlarda mezarlar var. Ve giriş buradan arkadaşlar, giriş var şurada. Kedicik gidiyor. Gel. Kedicik arkadaşlar. Caminin girişine geldik arkadaşlar. Camiye girelim. Buraya çok güzel yer. Girişimizi yaptık camiye. Arkadaşlar. Arkadaşlar cenaze namazı varmış, o yüzden biz bir girmeyelim şimdilik. Ben size yandan göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Eyüp Sultan Camii'nin girişi içi. Üst kata çıkalım arkadaşlar, size daha iyi gösterebilmek için.
Buradan çıkıyorlar ama biraz beklemeli.
Arkadaşlar inenler var. O yüzden biraz bekliyoruz. Nasıl
Tamam şeye gel sen burada bak.
çıkıyoruz. Siz gelin.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Şimdi
Gel. Hadi sen gel. Gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Adam bugün yemek nasıl oldu?
üst kata çıkmak biraz zor olsa da çıktık arkadaşlar. Dışarısı şöyle. Yukarıdan böyle gözüküyor.
Evet. Arkadaşlar. Sultan Camii'nin içi de böyle. Dışarıdan şöyle gözüküyor. Burada evliyaların mezarları var. Böyle arkadaşlar. Evet. Burada da camlar var. Şu. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.